Günaydın arkadaşlar. Bakın bergamotlu çayımız hazır. Bir yandan çalışalım, bir yandan çayımızı içelim. Evet arkadaşlar, şu çalışmaları çok seviyorum. Çok güzel, çok basit, çok gösterişli. Öncelikle bakın hep tahta görüntüsü var. Görüyor musunuz arkada? Şu gibi. Bakın bu, bu resimler hep böyle. Bakın bunda yan tahtalar var bakın. Gördünüz mü? Mesela şu resimde bakın bunda da hep tahtalar var. Gördünüz mü? Bu resimde. Böyle tahta olduğu zaman arkadaşlar ilk olarak yapacağınız şey neydi? Hemen kesiyoruz. Form veriyoruz, yapıştırıyoruz. Bakın şimdi olduğu gibi. Bunda da şimdi onu beraber yapacağız, tamam mı? Şimdi ben bunlara dokusunu güzelce kazandırdım arkadaşlar. Şöyle bakın. Hem bu tarafını yaptım yaptım komple. Ben şu tahtaların olduğu bölüme e, doku yapıyorum. Sonra çevirdim. Ne yapıyorduk? Nötrlüyorduk. Tekrar bu tarafını güzelce bakın çok sıkı biçimde dokusunu yaptım. Muntazaman oldu bakın. Ne kadar güzel oldu. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Nasıl yapıştıracağız? Size güzel bir taktik vereyim. Bunları ayrı ayrı kesmektense bakın öncelikle şu yan kenarlarını bir alalım hadi. Burayı da alalım. İsterseniz tek tek de yapabilirsiniz ama akıl oyunu yapın. Daha kolay olur sizin için. Hocam öyle yapıştırmam zor oluyor derseniz tek tek kesin arkadaşlar. Ben bunları tek tek şöyle kesebilirim. Bakın şu çizgilerin olduğu yerden tek tek çıkartacağım ama ben öyle yapmayacağım. Şöyle ortasından gideceğim şöyle. Şurada duracağım. Şöyle. Yine buradan geleceğim. Bakın buraya kadar geldim. Yine aynı şekilde. Biraz basit çalışalım arkadaşlar. Çünkü e, büyük çalışmalar beni de sizi de yoruyor. Hemen boyuyorum. Boyamalarımızı yapalım lütfen. Hem biraz daha eliniz alışmış olur. Boyamalarımız güzel olsun. Evet, sabah sabah güzel bir serin bir hava var arkadaşlar burada da. Erken kalkmayı seviyorum. Serin havada çalışmayı da seviyorum. Yaşlandıkça erken mi kalkar olduk acaba? <laughs> Olabilir mi? Acaba biz gideceğiz öbür tarafa diye erken kalkıyor olabilir miyiz? <laughs> Olabilir. İnsan psikolojisi çok farklı çünkü. Ama e, erken kalkınca işlerim e, gerçekten hani hızlı ilerliyor arkadaşlar. E, gençken tabii çok erken kalkmıyorduk.
Şimdi artık tabii daha çok bilinçlenince erken kalkıyorsunuz. Erken kalktığınız zaman da işler daha çabuk, daha hızlı ilerliyor. Buraları da boyayın. Buraları ihmal etmeyin. Bakın bu küt uçlular çok kolay olmuyor boyaması ama kullanmam lazım. Almış bulundum. Sevmiyorum şu küt uçluları. Evet. Hemen şu bakın elim e, boyalı. O yüzden bu çıkabilir şu temiz zeminlere. O yüzden biraz şöyle silin arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bir form verelim. Şöyle bir bombe verelim bunu elimize, tamam mı? Cımbıza şey yapmamıza gerek yok. Şu hepsine. Hep tahta olan zeminlerde bunu yapın arkadaşlar. Çok güzel görünür. Elimden geldiğince bütün tiyoları size veriyorum. Evet, şimdi maket kartonunuzu hazırlayın arkadaşlar. Yine e, e, bunu küçükleri üç santim yapabilirsiniz kenar boşluklarından. Hani üç santim, üç santim, üç santim. Yani şu resimden itibaren üç santim yapın. Ben tabi buna çok kalın bir çerçeve yapmayacağım için e, bakın mesafesini falan kısa ayarladım. Maket kartonu. Bu benim e, paspartum. Siz maket kartonu yapın yine üç milim. Ben bunu direkt arkadaşlar resmin üzerine değil de buraya da yapıştırabilirim. Hiç önemli değil bakın. Buraya da yapıştırabilirim ama resmi ziyan etmek istemiyorum. Gerek yok. O yüzden ben bunu direkt buraya yapıştıracağım. Tamam mı? Şöyle. Bakın böyle yapıştıracağım. Hemen silikonumuzu alalım. Bu biraz silikon yiyor arkadaşlar, evet. Şu kısımlara çok sıkmayın şu. Çünkü bunun altında şey var ya, şu beyaz kısım var. O beyaz kısmı sonra e, keseceğiz arkadaşlar. Biraz bunda fazla silikon gidiyor, kabul ediyorum. Ama çok da güzel görünüyor. Bakın iki şey gittim. Evet, silikonlar da artık yirmi yirmi beş lira oldu artık arkadaşlar. Pahalı bizim kullandığımız silikon. Buna tek yeter bakın. Hemen çeviriyorum. Güzelce. Dengelemem lazım öncelikle şurada. Evet, şimdi kamera olduğu için yapamıyorum. Azıcık şuradan kameranı bir çekeyim. Ayarlayayım, ondan sonra önüne getireyim kameranı.
Evet, şöyle yapıştır koydum. Şimdi bastıralım. Bakın şu mesafeler, şu mes-, şu mesafeyle şu mesafelere dikkat edin. Eşit olsun. Şuraları fazlalıklar önemli değil arkadaşlar. Şu kısımları bakın. Burası hocam ince, burayı kalın diyorsunuz. O önemli değil. Onu zaten çerçeveci, e, şey yapıyor, ayarlıyor. Bakın bastırıyorum. Yine aynı şekilde bakın şu iki yandan bastırıyorum. Bastırın, silikon iyice pekişsin zemine. Böyle yapıp da bırakmayın. Bakın şöyle de yapacağız. Önce şu kenarları bir şöyle iyice bir yapıştırayım birbirine. Evet, şuralara da bastırın. Şöyle üstlerine de. İyice e, böyle bombeli olacak diye de abartmayın. Evet, bakın. Gördünüz mü? Ne kadar güzel oldu. Evet, bu kenarda dursun arkadaşlar. Daha sonra şunu kuruyunca keseriz, tamam mı? Bu kenarda dursun. Şimdi başka bir şeye geçelim biz. Şurada bir vazomuz var. Çiçeğimiz var. Değişik bir şey arkadaşlar. Ama şimdi e, iyi hadi madem önce şunları yapalım diyecektim de. Neyse çiçeğe geçe, geçtik artık. Farklı bir şey olduğu için yapalım demiştim. Şimdi şurada iki çiçek var arkadaşlar. Bakın. İç bükey dış bükeyleri yapacağız. Burada yine bir farklı bir çiçek çalışması var. Şöyle bir verevine doku kazandırın. Şu sap kısmına doku kazandırın. Yine bunu şöyle bir verev verin yarım hilal şeklinde. Farklı bir şey yapacağız. Yine şu sap kısmına doku kazandırın. Bunu bir çıkartalım. Nasıl çıkartacağız? Şuradan biraz pay vereceğim arkadaşlar çıkartırken. Hatta evet, hatta şu vazoyu bile birlikte çıkartabiliriz. Ama onu sonra göstereyim size. O kadar akıl oyunu sizin yormasın. Bazen öğrencilerim diyor, ay hocam şu akıl oyunu yapa yapa akıl bırakmadınız bize diyorlar, espri yapıyorlar. Şimdi bakın ne yapacağım arkadaşlar. Şu ikisini birlikte çıkartacağım. Buradan sıfır sıfır şöyle geleceğim. Kopartmayacağım. Böyle ikisini birlikte alacağım, tamam mı? Hatta payını biraz az vermişim. Siz biraz fazla verin. Bazen e, lafa daldır veriyorum. E ben bunu tek tek de yapabilirim arkadaşlar. Hani tek bunu çıkartabilirim. Tek bunların gerek yok. İkisinin açısını hazır şey yapmışken tek seferde çıkartabilirim. Şöyle azıcık çıtlatalım. Tamam. Girdim. Tekrar geri döndüm buradan.
Bakın incecik güzelce kestim. Evet, hemen boyuyoruz. Bu sefer şeyle boyamayacağım. O kalemle boyamayacağım. Şununla boyayalım. Dikkat edin boyarken arkadaşlar. Ön tarafa taşırmamaya bakın. Bu da yeni bir kalem. O yüzden hızlı kontür çektim. Ki çok e, kağıdı kağıt e, şey yapmasın, emmesin boyayı diye. Evet, şimdi bunu yaptık. Şimdi bakın. Burada şu kısım var. Şu. Bu bölümü de buradan gelin. Şu ön tarafı alacağız şimdi. Şu kısmı alacağız bakın arkadaşlar. Şurayı alacağız, tamam mı? Burayı şöyle doku kazandıralım. Bunu da buradan gelelim. Böyle sıfır. Şöyle. Şuraya da bir doku kazandıralım. Bakın boyutu çiçek gösteriyorum size. Şöyle bir alalım bunları, bir çıkartalım. Asla resim üzerinde kesim yapmayın arkadaşlar. Öğrencilerim bazen hızlı yapmak adına üzerinde böyle kesi veriyorlar. Hemen fark ediliyor zaten. Boyayalım. Bunu da boyayın. Evet. Şimdi ne yapacağız? Bakın şu kestiklerimize dış bükey veriyorsunuz. Şimdi yaptıklarımıza. Şunlara iç bükey vereceğiz. Bunlara iç bükey vereceğiz arkadaşlar. Ay hocam o kadar çok şey zor bir şey ne kadar kolay sıradanmış gibi anlatıyorsunuz diyorlar. Ya alıştık artık arkadaşlar. Ee, yıllardır. Şimdi bu dış bükey olanı bakın buraya yapıştıracağım şöyle. Tamam mı? Ve burada bir çukurluk meydana getireceğiz bakın şöyle. Gördünüz mü? Şöyle biraz şuraya da dış bükey yapalım. Hemen silikonumuzu sürelim. Hazır büyüğü açmışken büyükten alayım biraz.
Bakın şu kenara şöyle yaydım. Bunu aynı zamanda bunların büyük boyları var. Onları da uygulayabilirsiniz. Kenarını sildim. Bakın hatta şuraya biraz, şu kısmı biraz fazla silikon koyayım ki orası çukur ya. İyice yapışsın. Önce bir bastırıyorum silikonları. Birbirine değsin, karşı tarafla ön tarafla arka taraf birbirine değsin. Evet, bakın. Gördünüz mü? Bakın silikon orada taştı. Hemen taşanı alın. Evet. Gördünüz mü? Bakın. Bu. Şimdi onu yapıştıralım. Şu kısmı şöyle yapalım. Şuraya biraz fazla sıkın demiştim. Şu bakın taştı. Şöyle elime düzeltiyorum. Hemen bunu da bakayım. Baz, bazen kadrajdan çıkıyorum, fark etmiyorum. Şimdi evet. Bunu da aynı şekilde bastırın biraz. Bakın bastırınca silikonlar oradan çıkıyor, fazlalıklar. Hemen elinize temizleyin. Birazcık şöyle yukarı çıkacak bu. Şu kenarlarının bakın iyice preslensin. Gördünüz mü? Bakın hiç açık yok bakın. Sıfıra sıfır yapıştı. Şu. Evet. Şimdi bunlar bir kuruya dursun. Şimdi bunun kenarlarını yapalım, tamam mı? Hemen elimizi temizleyelim. Güzelce. Bir tane daha alalım. Bakın şu kenar burası. Şuradan gelin arkadaşlar. Şöyle gelin. Gel. Buradan gel böyle. Dokusu buradan sıfır. Önce bir şeyi keseyim. Göstereyim bu. Tamam mı? Bu çiçeğin ismini biliyordum ben ama unuttum. Bizim buralarda çok var bundan. Beyazlarından özellikle. Bakın bu da yeşilmiş. Bunu da bakın sıfır. Buradan böyle çıkartacağım. Tamam mı? İsminin ne olduğunu unuttum. Borazan çiçeğine benziyor ama borazan çiçeği aşağı doğru oluyor. Bu lilyum da değil. Neydi? Lilyum da değil. Neyse. Bilen varsa yazsın arkadaşlar.
Ha, boyamızı yapalım. Bunu da yapalım. Şimdi e, onlar kurumadan arkadaşlar bunları yapıştıramam. Kayar. Onların yüzde yüz kuruması gerekiyor ama bunların da şöyle dış bükey form vereceğim. Tamam mı? Şöyle dış bükey form verdim. Bakın. Evet. Bunlar çiçeklerimizin yanında dursun. Onlar iyice bir kurusun. Ondan sonra. Şimdi burada e, vazomuz var. Vazomuzu çıkartalım. Vazomuzu nasıl çıkartalım? Dokusunu verelim arkadaşlar. Şöyle uzunlamasına bir doku kazandıralım, olur mu? Komple. Şöyle. Böyle de verebilirsiniz. Problem değil ama şimdi ben bunun şu beyaz zemine bunu vereceğim, bu dokuyu vereceğim ama şu kısımlarına da böyle yatay doku vereceğim için hani farklılık olsun diye böyle yapıyorum. Göze en güzel görünen şekilde yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi önü açık, ucu açık çalışmalar bunlar. Hemen bu vazomuzda bakın buradan sıfır, şöyle gelin buradan sıfır. Hatta biraz şöyle paylı bırakın. Şöyle paylı bırakın ki ne olur ne olmaz şöyle. Evet, bakıyorum. Ee, arada kameraya bakmayı unutuyorum. Şu fazlalığını keseriz arkadaşlar. Fazla olsun, eksik olmasın. Şimdi bunu yaptık. Buradan şuradan da şu kısımlarını çıkartın. Şu kahverengi kısımlarını bakın. Bunları da yatay doku. Şunu da çıkartalım. Burada süs, süsü var. Markası mı neyi bilmiyoruz artık. Bunu da arkadaşlar bakın sıfır, sıfır. Belli zaten artık birçok şeyi biliyorsunuz. Bunu da sıfır alacağız. Bunu da buradan sıfır. Yine bunu buradan paylı alalım. Onları çıkartalım. Şimdi bunu siz alın arkadaşlar. Şimdi ben bunda bir vakit kaybetmeyeyim, tamam mı? Bu kenarda bir dursun. Onları zaten biliyorsunuz nasıl yapacağınızı. Gerçi hadi şunu bir tanesini yapalım. Yapıştırmasını göstereyim en azından. Boyuyorsunuz yine her zamanki gibi. Bunu da boyayalım.
İmalathanelerinin yapıldığı yer.
Köyün ismi Zavotlar, yani fabrikalar.
Şimdi bakın şişemize hafif şöyle bombe veriyorsunuz, tamam mı? Şöyle. Bombeyi vermeyi unutmayın. Şu. Hemen şu parçamıza da yine dış bükey bir bombe veriyorsunuz. Şöyle. Hemen silikonla az bir silikon.
Kafkasya'dan kalan
Şırıngayla da yapabilirsiniz. Yani enjektörle de yapabilirsiniz. Benim elimde şu an o olduğu için yapacağım. Hafif buna şöyle
Kafkasya'dan gelen Ermenilerin köyün ve
eğil verelim. Buraya yapıştırıyorsunuz şöyle.
yerleşmesine geldiği söylüyor.
Evet, bakın. Gördünüz mü? Şimdi aynı işlemler arkadaşlar. Şuna, şuna, şuna da uygulayacağız. Onları şunu yaparken bunu yuvarlak kesin. Onu bir onu göstereyim sadece. Şunda biraz farklılık olacak.
Gördüğünüz ahırlar
Artık hani basit olduğu için çok şey yapmıyorum. Üzerinde durmuyorum. Bunları kısa kısa videolar yapacağım. Bunları çok uzun yapmayacağım. Evet, hemen boyamızı yapalım.
hayvan yetiştirmişiz. Biz geçimimizi tesislerde yapıyoruz.
Evet, bunu ne yapalım? Hani bir mousepad'imiz vardı ya. Şöyle yapalım arkadaşlar. Çıkartalım. Şöyle bir yapalım. Bir bombe verelim buna, tamam mı? Bakın. Yuvarlak oldu. Hemen silikonla yapıştıralım. Evet, neresiymiş? Şöyle. Bunları ben bir dahaki videomuzda çekip buraları göstereceğim arkadaşlar. Bakın hemen fark ediliyor. Gördünüz mü? Evet, hadi bakalım ee, bu çalışmamızda, şu çalışmamızda aynı arkadaşlar. Bunu da ayrıyetten göstereceğim. Bunları da yine aynı tek tek böyle keseceğiz. Şu kısımlarımızı keseceğiz. Hazır bulundurun. Tamam mı? Hadi bakalım. <clears throat> Şimdi şurada şu zeminimiz var. O zeminimizi gösterelim. Evet. Buradan gösterebilir miyim? Evet, buradan da gösterebilirim. Bakın şu kısım, şu boşlukları. Önce bir o kısmını şey yapalım. Dokusunu şöyle verin arkadaşlar. Bunun şu, şu çekmeceleri almayacağız mı? Alacağız tabii. Alacağız. Önce şu zemini bir alalım. Dokusunu bir kazandıralım. Güzelce. Şu, şuraları da unutmayın ha dokuda. Şu kısımlarını. Şurayı ayrı alacağız arkadaşlar. Şuraya e, doku kazandırmanıza gerek yok. Ben şu boşluk, şu kısımları doku kazandırıyorum. Hocam orası da görünür mü diyorsunuz. Evet, görünür arkadaşlar. Resim küçük diye özen göstermeyelim mi, değil mi? Haksızlık etmeyelim resmimize. Hepsini aynı işlemleri yapalım.
Çobanlık, Selam verdim.
Evet, doku biraz zaman alıyor ama en azından artık e, dokuyu nasıl kazandıracağız, ne yapacağız? Hepsine doku kazandırmamıza gerek olmadığını anladınız değil mi arkadaşlar? Evet, şöyle bakıyorum, hafif berevli oldu. Bir nötrleme yapayım şuraya. Şu aralara, şuralara gerek yok. Evet, şimdi bu masayı keserken arkadaşlar bakın. Bunu keserken buradan belli zaten sıfır, sıfır. Şuradan bakın şöyle keselim. Neden öyle kesiyoruz? Çünkü masa biraz böyle şöyle olacak ya arkadaşlar, geriye atacağız. E bu zeminlere bunları nasıl yapıştıracağız? Güzel görünmesi için öyle yapmamız gerekiyor. Hocam anlamadım ya, hadi bakalım devam edelim diyorsunuz. Evet, duyar gibiyim dediğinizde.
Dini ustası olmayı hayal ettiğim için
Evet, şu arkadaşlar bakın. Şu. Şöyle. Gördünüz mü? Ben bunu böyle yaptığım zaman burada yapıştırmak için şu diyelim ki vazo. Yani vazo yapıştırmak için şuraya zemin bıraktım yani, anladınız mı? Bu. Evet, bunu kenarını boyayın. Şimdi onunla vakit harcamayalım. Sıra geldi çekmecelerimize. Çekmecelerimizin dokusu arkadaşlar yan. Şöyle. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bunları görün özellikle. Bakın bastırıyorum güzelce.
Olgunlaştırmak.
Şu alttakileri alalım.
Sütü
Evet, çayım yine soğudu.
dana
Evet, bir şöyle yapalım, nötrleyelim yine. Arkadaşlar bunları çok iyi e, aklınızda tutun. Bunlar inanın çok önemli bilgiler. Evet, şimdi çekmecelerimiz belli zaten. Tahmin ediyorsunuz şimdi nasıl çıkaracağımız. sıfır, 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 sıfır. Bunlar da aynı şekilde. Bunlar da aynı şekilde güzelce çıkartıyoruz. Şimdi ben bir tanesini çıkartacağım. Diğerlerini siz çıkartın, tamam mı? Onları yapıştırmasını da göstereceğim şimdi. Onlarla vakit harcamayı, harcamayayım. Siz öbürküleri çıkartırsınız. Hemen boyayalım. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi bunun bu böyle ya.
Bunun arkasına küçük bir şey yapıştıralım. Ee, şu kısmın olduğu yere şöyle küçük bir maket kartonu yapıştıralım. Tamam mı? Neden yapıyoruz? E çünkü ben bunu böyle yapıştırmayacağım. Dümdüz yapıştırmayacağım zemine. Bu böyle olacak. Şöyle durması gerek. E bunun böyle durması için de maket kartonu koyduğumuz zaman böyle yamuk yumuk olmaması gerekiyor. Ben hemen şuradan kendi şu şeyimiz var. Hani şu yapıştırmıştım ya. Bakın burası fazlalıktı zaten. Ben şuradan şimdi hemen alıvereceğim. Oradan yapıştıracağım. E tabi paspartu olduğu için böyle makasla kesebiliyorum. Siz paspartunuz yoksa üç milim ya da iki milim maket kartonu yapıştırabilirsiniz. Şöyle. Bakın yine şu yarım santim yarım santim şuradan şöyle şu kıvırdığım yerden de ben yaptım. Hemen yapıştıralım. Evet, bastırdım iyice. Gördünüz mü? Ne kadar sağlam oldu. Şimdi çekmecemizi arkadaşlar bakın şöyle kenarına doksan derece eğim veriyorum. Form veriyorum, tamam mı? Lütfen bunları özellikle yapın arkadaşlar. Yapmazsanız çok güzel durmaz, yani hoş durmaz. Durur. Durmaz mı? Hani hiç bilmeyen birisi gördüğü zaman bakın. Aa ne kadar güzel olmuş ya falan diyorlar ama eğer böyle de yaparsanız bu daha güzel olduğunu siz kendiniz de göreceksiniz. Evet, şimdi neresi? Şöyle döndürelim. Silikon şimdi bakın dağıtıyorum arkadaşlar elimle, tamam mı? Bakın şuralara kadar geldi silikon. İsterseniz e, tığla da dağıtabilirsiniz ama ben elimle de dağıtıyorum. Bakın. Kabarıklığı gördünüz mü? Nasıl hissettirdi hemen kendini? O e, şu kenarlarını yapmasaydım onu biz hissedemeyecektik. Şimdi şunları siz kendiniz yapın. Onları göstermeyeyim arkadaşlar. Şurayı gösterelim. Şu o, çekmecenin tutma yerini şu kısmını göstereyim. Hadi bakalım. Dokusunu kazandıralım yine. Çok zevkli çalışmalar bunlar arkadaşlar. Gerçekten e, şükürler olsun ki Rabbime e, severek yaptığım bir iş. Şu arka, bakın şu, şu e, siyahlıklar gölgesi, gölgesini almayın arkadaşlar. Zaten e, ovalliği belli ediyor kendini. Beni yeni tanıyan insanlar Allah Allah ya, nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl insan bu kadar yaptığı işi böyle severek yapar diye insanlar şaşırıyor. E, sevelim arkadaşlar. Keşke. Evet, tığ arıyorum da şunu yine bakın şöyle çukurluk vereceğim. Keşke herkes sevdiği işi yapabilse. Değil mi? Bakın. Bombelisini verdim. Hemen silikonla yapıştıracağım. Evet. Bakın şurada beyazlık oldu. O neden oldu biliyor musunuz? Ee, çok dokuyu çok şey yaptım. Dokuyu yaparken çok bastırdım. Doku kalemini. O yüzden.
İlk önce Antalya'da bir
Kontrol ediyorum bakın. Öyle hemen bırakmıyorum. Yapışıp yapışmadığını kontrol ediyorum. Bakın.
Onlara
Harika. Gördünüz mü? Evet. Şimdi şu kısımları sizin yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakalım, sonraki videomuzda görüşmek üzere.